Hepsini içecek misin bunu?
Çok güzel.
Kahve hazırlayayım sana.
Kahve istemiyorum. Ay ben lisedeyken hep bundan içerdim biliyor musun?
Hı.
Sonra ne olduysa böyle hayattan böyle zevk almayı falan mı bıraktım? Bak şimdi yeni yeni tekrardan tadına varıyorum.
Ama sende bir şey var, öyle deli deli bakıyorsun. Bu keyiften falan değil ha.
Yo vallahi keyiften. Hı. Bundan sonra böyle artık. Mesela Merve'ye kızgındım. Sonra kızgınlığım geçti. E ne oldu? O zaman kızmanın ne anlamı var değil mi? Bak herkes kendi hayatını ne kadar güzel yaşıyor. Kız kız nereye kadar değil mi?
Evet.
Hmm.
Sen Merve'ye bir şey mi yapacaksın yoksa? Hı?
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Şimdi.
O kadın kimmiş anlayacağız bakalım şimdi.
Berkoviç gel bakayım.
Hoş geldiniz.
Mila nerede?
Mila nerede? Bak diğer çocuklarla birlikte orada.
Tamam.
Vay vay vay, güzel parti ha.
Ne haber Taytay?
İyi canım, senden.
İyi. Pelo nerede?
Pelin gelemedi.
Aa, parti olduğunu biliyordu.
Ya biliyordu da Pelin bayağı kötü. Sinir krizleri falan geçirdi. Çok fena yani. Kırılmadık tabak çanak bırakmadı. Ya ne oluyor size Merve? Ha? Ne oluyor yani? Hiç anlamıyorum sizi artık.
Diyorsun.
Ne diyorum tabii ki. Sağınız solunuz birbirini tutmuyor. Bir çeki düzen verin kendinize ya.
Pardon Merve Hanım, yukarıda biri sizinle görüşmek istiyor.
Biri ne demek Raşen? Kimmiş? Neyse Taytaycığım görüşürüz sonra.
Kolundaki ne?
Son tren.
Vay Ayşe.
Hayırdır Burcu böyle yatak odalarına çağırmalar falan ha?
Ya o kadar konuğun önünde konuşmak istemedim seninle.
Mevzu ne?
Pelin'le aranız nasıl?
İyi. De sana ne bunda?
Ha, İyiyse tamam. Ben yanlış anladım herhalde.
Ay Burcucuğum öyle bir efsunlu haller falan çıkarsan şu ağzındaki baklayı. Mevzu ne ya?
Ya belki de bana öyle geldi. Ay Merve içim hiç rahat değil. Ya sabah Pelin'le karşılaştık. Gözü dönmüştü sanki. İşte bir suç işledim. Tek şahidinden kurtulmam lazım falan gibi şeyler söyledi.
Öyle mi dedi Pelin?
Evet. Aynen böyle söyledi. Ya ben de seninle ilgisi olabileceğini düşünüp korktum açıkçası. Ya ağzında sürekli bir Merve lafı dolanıyordu. Gittin mi, ettin mi, ne yaptın, ne ettin? Bir sürü soru sordu bana. Ya öyle olunca ben de korktum. Yani ya görmen lazımdı. Gözü dönmüş gibiydi. Delirmişti resmen sanki. Sürekli senden bahsedince de bilmen gerekir diye düşündüm. Korktum. O yüzden sana geldim anlatmak için. Merve, iyi misin? Bir şey yok değil mi?
İyiyim ben. İyiyim.
Hani bazen birini öyle bir halde görürsün ki o güne kadar ki onunla ilgili bütün bildiklerini yeniden düşünürsün. Yani çok eskiden beri tanıdığın biri de olsa acaba yanlış tanımış mıyım diye düşünüp kalırsın. Yani öyle olmadığını bilirsin ama yine de öyle düşünürsün işte.
Ne diyorsun ben anlayamıyorum. <laughs> Böyle gizemli gizemli laflar falan. Birinden mi bahsediyorsun? Ne anlatıyorsun?
Ha yok. Yani öyle aklıma geldi söyleyeyim dedim.
Yo ben seni tanıyorum. Sen böyle boşuna böyle laflar etmezsin.
Yok ya.
Ne oldu? Bir durum var.
Öyle konuşuyorum öyle işte aklıma geldi.
Yemek pişti. Gel de servis edelim. Evet. Ben Q'mu aldım gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hadi sen de yırttın iyisin. Ama bir daha dinleyeceğim seni merak ettim ne bu durumlar.
İyi peki.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi güle güle görüşürüz. Ne karıştırıyorsun Oya sen?
Merve nerede?
Yukarıda odasında.
Merve! Burcu çık dışarı.